Herkese merhaba değerli dostlar. Yeni bir müstakil parsel ilanı incelediğimiz video serisiyle karşınızdayım. Geçmişte bu tarz ilan inceleme videoları paylaştığımda sizlerden gelen yorumlar çok güzeldi, çok değerliydi. Talepleriniz doğrultusunda da bu ilanları incelediğim videoları da şekillendireceğim. Bu videoya özel olarak Balıkesir bölgesine, Çanakkale bölgesine, Muğla ve Aydın bölgesine odaklandım. Tabii ki ilan sayısı ilk bu dönemde çekmiş olduğum ilk video olduğu için biraz az gelebilir ama önümüzdeki videolarda hafta içerisinde, önümüzdeki günlerde paylaşacağım videoların içerisinde hem ilan sayısı artacak hem de bu videonun altında sizden, sizlerden gelen yorumlar doğrultusunda bölge tercihini, yani analiz, ilan inceleyip analizini yaptığım bölgelerin tercihlerini de sizlerden almış olduğum geri dönüşler doğrultusunda yapıyor olacağım. Bu videoda beş yüz bin Türk lirasının altındaki ilanlara ve üzerinde yapı bulunan e, ilanlara odaklandık değerli dostlar. Tabii ki ilanları benim analiz edip sizlere sunma e, kararı vere, verebiliyor olacağım önemli kriterler var. Bunlardan da e, bahsedeceğim sizlere. Videonun içinde zaten detaylı konuşacağız. İlk ilanımızla başlayalım. Aşağıda açıklama kısmında da incelediğim her ilanın linkini bulabilirsiniz ve dakikalarını da bulabilirsiniz. E, bu da sizin için bir kolaylık olabilmesi e, adına sizler, e, sizler için oluşturduğum bir çalışma değerli dostlar. Hemen ilk ilanla başlayalım. İlk ilan Muğla'nın Milas bölgesinde Kayabükü'nde bulunan bir ilan, dört yüz yetmiş beş bin Türk lirasından ilana koyulmuş ve sahibinden olarak paylaşılmış. Yani emlakçıdan değil de ben sahibinden tercih ediyorum diyen dostlarımız için bu da önemli bir nokta. Milas Kayabükü'nde muhteşem manzaralı köy evi başlığında paylaşılmış. Fotoğraflarına geleceğiz. Hemen bir detaylarına bakalım. Emlak tipi satılık müstakil ev, doksan üç metrekarelik bir e, arsa olduğunu ifade ediyor. Sanırım şu bölge, çünkü bu bölgenin üzerinde fotoğraflar yoğunlaşmış. E, bu şekilde takasa hayır demişler ve detaylı bir açıklama yapmış mülk sahibi. Önce onu okuyalım. Daha sonra konumuna da bakacağız ve bu parselde neler yapılabilir onlara da bakacağız. Muğla'nın Milas ilçesine bağlı zemini adı gibi kayalık bir zemini olan Kayabükü köyünde muhteşem bir dağ ve orman manzarası bulunan geleneksel taş ev tarzında yapılmış ev ve avlusu sessiz bir köy hayatı tasarlayanlar için idealdir. doksan üç metrekare arsa üzerindeki köy evimizin ihtiyaçtan satılık olduğunu burada belirtmiş. Ev uzun süredir kullanılmayan bir köy evidir. İç ve dış duvarları geleneksel yöreye özgü taş duvardır. Zaten o da fotoğraflardan belli oluyor. İç kısım hemen oturmaya müsait değildir. Tabii ki e, fotoğrafta da göreceğiz bunu. İç kısımda da ufak tefek, dış kısımda da olduğu gibi tadilat ihtiyaçları var. Her türlü tadilat için de uygundur.
E, köy içi imardan faydalanılırsa eğer e, bunu da incelemek lazım. Zaten ada parseli vermiş. E, direkt Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nden sorgulatabilir eğer ilgilenen dostlarımız varsa. E, bu e, tadilata uygundur şeklinde yazmış. İzmir Bodrum yoluna ve yol üzerindeki Selimiye'ye beş kilometre, yani merkeze beş kilometre on dakikalık bir mesafesi var diyebiliriz bu köyün. Milas'a ise yirmi beş kilometre, yani otuz dakikalık bir mesafesi var. Hemen e, konusu gelmişken Didim'e de elli dört dakikalık, yani elli yedi kilometrelik bir uzaklıkta olan e, bir parsel diyebiliriz değerli dostlar. E, Kayabükü köyü zeytin bahçeleri, çam ormanları ile çevrelenmiş bir dağ köyüdür deyip bölgeyi açıklamış bizlere. Daha sonrasında da Muğla Milas Kayabükü köyü yüz on sekiz ada ve on altı parsel numarasıyla tapu kaydı bulunmaktadır diye e, sorgulayabilirsiniz demiş. Benim bu ilanda hoşuma giden bir noktada şu oldu değerli dostlar. Bakın, e, satılık olan dört yüz yetmiş beş bin Türk lirasına satılık olan parsel bu alan ve içinde bulunan yapı da çok eski bir yapı. E, bu yapı üzerine bir yapı inşa edilebilir mi? Kafamızda bunu nasıl canlandıralım diye soruyorsak eğer, burada sahibinden paylaşılmış olan ilanda bakın köyün manzarası da çok güzel gerçekten. Zaten Ege bölgesinde özellikle Muğla tarafında ve Balıkesir tarafında e, rakım e, aşağı doğru gelirken bu tarz yüksekte bulunan köylerin manzarası mükemmel oluyor. Yine aynı şekilde doğa manzarasının mükemmel olduğu, oksijenin bol olabileceği bir köy diye nitelendirebiliriz burayı. Hatta e, öyle de. E, yolu da parke taşı döşenmiş standart bir köy yolu. Elektrik e, altyapısının ve e, su altyapısının sorunu olmayabileceğini fotoğraftan da e, görüyorum ben açıkçası. Çünkü yerleşim e, oldukça e, mevcut. Hemen şöyle şu alt e, açıdan da çekilmiş. Önünde büyük, çok eski, çok eski bir e, zeytin ağacı olduğunu görüyoruz değerli dostlar. Şöyle hemen bakın bir örnek olarak paylaşmış mülk sahibi. Burada bu tarz yapılarda görmüş olduğunuz gibi eğer duvar tarafındaki sağlamlık test edildiyse ve duvarın sağlamlığından emin olunduysa ya da e, duvarı sağlamlaştırdıktan sonra diyebiliriz, e, çevresindeki önemli noktalardan yukarı dikme kolon çıkıp çatı yapılabilir. Eğer köy içi imar buna uygunsa ikinci kat çıkılabilir. Bakın burada örnekteki fotoğrafta yine hemen hemen aynı yapıdan bahsediyoruz. E, bu tarz bir yapı, yapı e, sağa ve sola yatay olarak genişletilebilir de e, bu arada. Sadece ben örnek üzerinden gidiyorum. Burada dikmeler, kolon dikmeleri atılmış. Üzerine e, kırka altmış profillerle çatı yapılmış ve onun üzerine de hemen e, bir sandviç panel uygulaması yapılarak çatı kondurulmuş. Gayet hızlı ve seri bir şekilde bunu e, çok da e, aman aman bir süreç yaşamadan e, yapabilirsiniz. Bu tarz e, yapılar mevcutsa eğer almayı düşündüğünüz alanlarda. Aynı e, durum bu şekilde. Kenarlardan Kolon dikmeler, kenar ve orta e, noktalardan kolon dikmelerle eğer buna müsaade ediyorsa e, köy içi durum, ki arka tarafta ikinci katın olduğunu da görüyorum ben hemen arka yapıda, müsaade edecektir diye düşünüyorum. E, manzara zaten güzel. İkinci e, katta teraslı bir şekilde oluşabilir mi diye ben bir e, düşündüm. Ama tabii ki burası çok küçük, oldukça e, küçük bir yapı. E, bu yapı yeterli olabilecek bir yapı değil. E, teras niteliğinde bura, bu nokta baz alınarak e, bir uzatma, e, uzatma teras tarzında bir çıkıntı yapılabilir. Daha büyük bir e, tadilatın veya inşaatın, e, inşaat yükünün altına girilmek istenmiyorsa değerli dostlar. Açıklaması bu şekildeydi. Konumu da e, Didim'e elli dakika olarak e, Aydın-Muğla sınırına yakın bir bölgede değerli dostlar. Hemen şöyle Raşit Ateş isimli kişiden paylaşılmış bu ilan. E, açıklama kısmında bütün incelediğim ilanların linkleri de olacak. Cep telefon numarasını hızlıca söyleyelim. beş yüz otuz sekiz iki yüz on iki altmış sekiz doksan yedi. E, pazarlıkla e, bir e, indirimde olabileceğini ben tahmin ediyorum. Her ilanda tahmin ettiğim gibi. Hemen hızlıca Aydın'ın Köşk bölgesinde bulunan, burada bir yapı yok. Sadece fiyatı nedeniyle bir e, inceleme gereği duydum. E, ilana geçmek istiyorum. E, imar durumu konut olarak gösterilmiş. Sorgulatmak lazım. E, çünkü burada ada parsel bilgilerinin de paylaşıldığını görüyoruz. Bunu da sorgulatmak lazım değerli dostlar. Ee, ön, öncelikle köy içi imardan yararlanabilinerek bu tarz alanlara bir yapı yapılabilir. Bunu da ifade edeyim sizlere. yüz dokuz metrekarelik bir alan ve e, uygun fiyatlı olarak karşımıza çıkıyor. yüz kırk dört bin T L e, bu rakamlar malum. E, çok çok eski araçların bile e, üç yüz dört yüz bin liraya satıldığı, bir milyon liranın bile altında sıfır araç olmadığı bu dönemde e, uygun rakamlara, bütçesinin e, uygun olduğunu düşündüğümüz veya e, kesemizin bu kadarına yettiğini düşündüğümüz ilanları incelemeye bu fiyatlardan başlıyor bazı dostlarımız. E tabii ki bu fiyatlardan bakmak suç mu? Değil arkadaşlar. Herkesin kesesi, herkesin cebi neye yetiyorsa, e, neyi uygun olarak görüyorsa onu incelemeli. Benim de amacım burada bu zaten. E, uygun rakamlı fiyatlarla da ulaşıla, ulaşılabilir e, ilanlar, ulaşılabilir müstakil parseller olabileceğini sizlere sunmak. Hatta bunların e, uygun bir tadilatla da kullanıma uygun hale gelebileceğini yorumlarımla da sizlere aktararak katkıda bulunmak amacı ve gayesindeyim. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nden ada parselle e, zaten durumunu göstermiş. Nitelik avlulu ahşap iki katlı ev ahır olarak gözüküyor. E, köy içi imarla burada bir yapı bulunabilir değerli dostlar. Ama şurası şöyle göstereyim. Yani evin kendisi değil, evin yanında bostan olarak kullanılan e, ufak tefek işlerin e, görüldüğü ufak bir alan. Ama tabii ki çok dip dibe, çok sınır e, böyle Kendi özel alanım olsun, evet komşularım olsun ama kendi özel alanım daha fazla olsun diyorsanız burası sizin için uygun olmayacaktır tabii ki. Ama benim komşularım da olsun, e, dip dibe olsa da benim için çok büyük bir problem yok. Şöyle büyük fotoğrafla da göstereyim. Şu odunların konulduğu yer diye tahmin ediyorum. Hemen konuma da bakalım. Şu Kınran bölgesi arkadaşlar, Aydın merkezine otuz beş kilometrelik bir mesafede değerli dostlar. Bu köy içi imarlı fırsat başlıklı paylaşılan ilan yüz kırk dört bin T L. E, köy içi imarlı elektrik, su, yol mevcut. Köyde okul, market mevcut. Yani köyde de ihtiyacınızı gidere, temel ihtiyacınızı giderebileceğiniz şeyler mevcut. Açıklaması yapılmış. Detaylı bilgi için arayınız yazılmış. E, emlakçıdan paylaşılmış. Altın Emlak'tan e, sıfır beş yüz elli beş altı yüz dokuz altmış üç kırk dört numaralı telefondan e, ulaşabilirsiniz. Zaten ilan linkini de aşağıda koyacağım. yüz kırk dört bin T L'lik köy içi imarlı Aydın Köşk'te bulunan ilanımız hakkındaki detaylar da bu şekildeydi. Şimdi Savaştepe tarafında iki tane yan yana bir parsel var değerli dostlar. Balıkesir Savaştepe Minnetler Mahallesi. Hemen şöyle konumu göstereyim. Minnetler Mahallesi Edremit'e yetmiş beş kilometrelik bir uzaklıkta. Metrekaresi geniş bir alan istiyorum. Ee, içerisindeki yapıya ufak tefek tadilatla e, hemen e, bir oturma durumu istiyorum. Böyle bir e, niyetim var diyorsanız beş yüz otuz beş bin T L'lik e, bir bütçeyle, tabii ki pazarlıkla bu rakamlar, piyasanın bu durgunluğunu da e, maalesef piyasada bir durgunluk da var. Genel olarak e, bir durgunluk da var. Bunu da hesaba kattığımızda hem nakit ihtiyacı olanlar hem de elinde nakit olanların memnun olabileceği bir noktada bir rakamda buluşabilir. Bütün ilanlar için söylüyorum bunu. altı yüz metrekarelik bir alan. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Savaştepe, e, Edremit'e de, özür diliyorum, Aydın, özür diliyorum. E, bir dakika. Evet, Edremit'e de Savaştepe, Balıkesir Edremit'e de e, yetmiş üç kilometrelik konumda evde bu arkadaşlar. Bakın e, bir sıvayla çatı aktarma durumu da olabilir. Dıştan bir izolasyon talebiniz varsa bence gerek yok. Bir kaba sıva, onun üzerine ince sıva yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Onun haricinde çatı kontrol edilebilir. E, çatının durumuna bakılır. Eğer çatının durumu kötüyse aktarılabilir. E, şurada görmüş olduğunuz parsel zaten şu şekilde de fotoğraflamalar iyi yapılmış. Hem buradaki parsel satılık hem de şu bölgedeki, bakın şu yuvarlak içerisine e, aldığım bu bölgedeki parsel, yani dip dibe olan iki parsel ama tek tapu anladığım kadarıyla. Tabii ki arayıp daha detaylı bilgi almak gerekebilir. İki tane ilan, ikisi de beş yüz otuz beş bin T L. Bakın bu birisi beş yüz on üç metrekareye sahip. Bu da diğeri. Şöyle göstereyim. O da altı yüz metrekareye sahip. Ee, hemen şu beş yüz on üç metrekarelik olanı da göstereyim.
Onun içine de bakalım. Onun içi de bu şekilde. Bu daha da bir e, yani kullanılmamış durumda. Daha da bir böyle ön, ön tarafında parke taşlarının e, olduğu, daha da çok böyle temizlik isteyen bir alan gibi öbür parsele göre. Ama ikisi de hemen hemen aynı durumdadır diye düşünüyorum. Kargir ev ve dam ve arsası olarak niteliği geçen bir bölge. İkisi de beş yüz otuz beş bin T L'den, e, tabii ki tek tek ayrı ayrı adet fiyatları bunların. Balıkesir Savaştepe Minnetler Mahallesi'nde e, ilana koyulmuş. Şöyle ilan detaylarına bakalım. Elektrik, su, altyapı sorunu yoktur. Zaten köye baktığımda muhteşem bir köy manzarası var. Muhteşem bir yeşillik, muhteşem bir doğa görüntüsü var. E, şunu da ifade etmek istiyorum. Yani daha da uygun rakamlara bir e, arsa veya böyle çok eski kargir yapılarda bulunan evlerin olduğu müstakil parseller mevcut. Evet, ama bunların tadilat masraflarını da masanın üzerine koyduğumuz zaman belli bir boyuta geliyor. Yani bugün bir betonarme yapıya kalkışmak veya bugün bir betonarmeden kolonlar dikmek, bir tadilata girişmek, ustaları çağırmak, kalıp demir işçiliğinden fiyat almak, gerçekten bunlar maddi olarak da bir yük. Rakam olarak da piyasadaki işçilik fiyatları nedeniyle, malzeme fiyatları da nedeniyle önemli boyutlara ulaşıyor. Ama diyorsanız ki ben bunlarla uğraşmak istemiyorum, İnce ufak tefek tadilatlarım olsun, bu tarz alanlara bakabilirsiniz. Çünkü bakın şöyle tekrar göstermek istiyorum evin durumunu. Yani ev şu açıdan zemini iyi konumlandırılmış ama ben bir elektrik bağlantısı göremiyorum. Belki de e, görmediğim bir noktada olabilir. E, Veya elektrik alma durumunun çok problem olmadığı bir nokta da olabilir. E, Onları sorgulamak lazım. Camlar, pencereler yenilenme ister. Çünkü tahta, ahşaptan eski e, duruyor bayağı. Dış taraftan sıva, iç tarafın fotoğrafları yok zannediyorum. Şöyle hızlıca bir geçelim. Evet, iç tarafın fotoğrafları yok. Dış taraftan bir yorum yapacak olursak bir kaba sıva, bir ince sıva, üzerine boya, çatının aktarılması, düzenlenmesi, e, ka, e, altyapıya bakılması, yani giderlere bakılması, o bağlantıların incelenmesi, e, tesisat durumlarına bakılmasıyla beraber e, burada maliyeti minimuma indirebilirsiniz. Tabii ki satın alma yaparken e, onun farkını da vermiş oluyorsunuz. Hazır bir yer, hemen böyle ince işçilikleri yapıp ben içinde e, oturmak istiyorum diyebileceğiniz alanlar. İki tane Savaştepe'den ilan inceledik değerli dostlar. İç içe incelemiş olduk. Şöyle tekrar diğerinin de fotoğraflarını göstereyim. Diğerinin de zaten açıklamalar hemen hemen aynı.
Yan yana dip dibe e, ayrı tapular e, diye tahmin ediyorum. Onunla alakalı bir bilgi yazılmamış. sıfır nokta kırk e, konut imarlı, elektrik, su, altyapı sorunu yoktur dediklerine göre e, olmayacağını düşünüyorum. Bakalım ikisi de aynı. Evet. Aynı telefon numarası beş yüz otuz üç emlak şirketinden yine dört yüz elli on beş on yedi telefon numarasından Balıkesir Savaştepe'de bulunan bu e, müstakil parsele ulaşabilirsiniz. Tekrar konumunu gösterelim. Savaştepe'de bulunan bu parsel Edremit'e yetmiş beş kilometre uzaklıkta değerli dostlar. Şimdi gelelim yine Balıkesir bölgesinde bulunan ama Kütahya'ya yakın olan bir bölge. Bu tarz yapıları neden gösteriyorum? Çünkü geçmiş videolarda çok fazla böyle e, içerisindeki yapının durumu çok kötü ama fiyatı ne kadar minimal olabilirse o ilanlara odaklanıyorduk çok fazla. Tabii diğer ilanlara da odaklanıyorduk ama örnek veriyorum. O tarz ilanlarda üç yüz bin lira, üç yüz elli bin lira, dört yüz bin lira fiyatlar görüyorum. Ama e, bu tarz ilanları da incelediğim zaman diyorum ki ya içinde ev hazır, e, elektriği hazır. Bakın elektrik bağlantısı, elektriği hazır, suyu hazır. E, bu da ciddi sağlam bir yapı gibi gözüküyor. Betonarme yapı, e, kirişlerle, kolonlarla beraber e, ciddi sağlam bir yapı gibi gözüküyor. Hemen şurada ahır gibi bir yer veya kümes gibi bir yer yapılmış ama ona rağmen büyük bir e, alan yapılmış ve e, arazinin metrekaresi de E, oldukça büyük. Bu da talep gören bir noktada. Hemen şöyle bakalım Güğü bölgesi nerede? Çok hızlı bir şekilde incelemek istiyorum Güğü bölgesini. Şurada Kütahya Balıkesir sınırında olan bir alan ve Balıkesir'e doksan sekiz yani yüz kilometre uzaklıkta olan bir alan değerli dostlar. E, tabii ki tercih edilebilme durumuna bağlı olarak e, incelenmesi gereken bir alan ama ev çok büyük, yani oldukça büyük ve e, bir çevre, bakın şöyle göstereyim, bir çevre düzenlemesiyle bir e, direkt dikilip tel çekilebilir. E, şurası giriş kapısı olarak bu sınır bölgesinin daha netleştirilmesi adı altında e, durum varsa, daha çok peyzaj çalışılması isteniliyorsa e, duvarlarla beraber e, biraz bahçe toprağının da eğimli olan yerleri, çukur olan yerleri doldurulmasıyla beraber bir çevre düzenlemesi yapılabilir. Ama evin durumuna baktığımızda evin durumu dışarıdan iyi gözüküyor ve bir boyayla dış tarafa herhangi bir sıva işlemi yapmadan sadece şuradaki sarı kırmızı diye ifade edeyim. Şu bölümdeki iki katlı ev için söylüyorum bunu. Dışarı taraftan bir boyayla e, bu tarafı halledilebilir. Ama şu taraftaki ahırın e, boya isteme durumu var veya istenilmiyorsa, böyle bir ihtiyaç yoksa burayı da yıkıp e, kullanım alanına dahil edilebilir değerli dostlar. Benim anladığım kadarıyla e, buradaki parselin sınırları da şuradan geliyor. Köy de gerçekten güzel bir köy, tamamen düzlükte bulunan bir köy. E, şu yamaçta aslında asıl köy ama bu e, Evimiz, iki katlı evimiz de düzlükte bulunan bir alana inşa edilmiş. Bakın şöyle köy manzarası da gerçekten mükemmel köylerimiz var, mükemmel alanlarımız var. İç tarafa gelelim. İç tarafta da e, zemin, e, duvarlar baktığımız zaman sıva isteyen bir yer var mı? Şöyle bir bakalım. Sıva isteyen, bu tarz bir çalışma isteyen bir alan yok. Şuralara baktığımda ama mutfak yenilenmek isteniyor. Zemin tarafında e, yenilenilmesi gereken noktalar var. Şöyle göstereyim, zeminde hem üst katta hem alt katta zemin tekrar elden geçirilmeli. Kapılar, e, pencereler elden geçirilmeli. Elektrik tesisatına, altyapılara, e, tesisat altyapılarına e, bakılmalı. Yani tadilat masrafları bunlar gözüküyor. Bu da şurası da evin alt kısmı zannediyorum ki. Evin alt ve arka kısmı, bakın üzerine bir beton atılmış, betonarme bir yapıya dönüştürülmüş. Buralarda bir dikme kolon göremiyorum ama köşelerde olacaktır diye umuyorum ya da yığma yapılmıştır. O şekilde bir kat çıkma durumu söz konusu olmuştur. Onu daha yakından incelemek gerekiyor. Balıkesir'de Dursunbey'de Güğü Mahallesi'nde bulunan iki katlı satılık müstakil ev ilanımız bu şekildeydi. Şöyle ilan detaylarına bakalım. Satılık olan mülkümüz Balıkesir'in Dursunbey ilçesinin Güğü Mahallesi'nde bulunmaktadır. sekiz yüz kırk üç metrekare arsaya sahip. Gerçekten büyük bir metrekare alanına ihtiyaç duyan, ya benim arsa yüzey alanım büyük olsun diyenler için iyi bir büyüklük fiyatına göre diyebilirim. İki katlı ev, dam ve fırın bulunmaktadır. Ekim yapılabilecek kendine ait alan bulunmaktadır. Evet, e, bostana dönüştürülebilecek alanlar da mevcut. Evin giriş katında iki oda bir salon, birinci katında ise iki oda bir salon, bir banyo, e, W C ve mutfak bulunmaktadır. Söz konusu mülkümüz yola cephelidir. Yola cepheli olması da güzel. E, Balıkesir merkezi yüz kilometre, Dursunbey merkezi ise on sekiz kilometre e, mesafededir denmiş. Burada da Ramazan Zeyrek Bey emlakçı ilana koymuş. Hemen cep telefon numarasını da verelim. beş yüz doksan bin T L'lik fiyatıyla iki katlı müstakil ev ilanı beş yüz otuz üç yüz iki altmış bir doksan altı cep telefon numarasından kendisine ulaşabilirsiniz değerli dostlar. Şimdi bir diğer ilanımıza geçelim ve son ilanımız. Bu ilanımızda Balıkesir İvrindi e, Kıpıklar Mahallesi'nde bulunan, e, zannediyorum ki yine sahibinden konulmuş e, ama burada bir cep telefonu numarasında bir e, eksiklik olduğunu görüyorum. E, sahibinden yönlendirmesiyle bir arama durumu olabilir. Bunu linke tıklayarak e, inceleyebilirsiniz. Ben burayı şu yüzden e, ele aldım. Fiyat e, bakımından ve konum bakımından kırk beş dakikalık bir Edremit'e mesafesi var. kırk sekiz dakika, yani elli dakikalık Edremit'e, Balıkesir Edremit merkeze mesafesi olan bir yer ve iki yüz altmış bin T L. Fiyata baktığımda, konuma da baktığımda iyi bir alan ama tabii ki üzerinde bir yapı yok. Sadece resmi olarak var ama üzerindeki tek yapı olarak gözüken temeli e, duvarlardan, duvar e, temel duvarlarından oluşan bir alan. Yani burayı e, alıp bir tadilat değil de yeniden bir yapı inşa edilmesi gerekiliyor. Gerek prefabrik evle gerek tiny house tarzında evlerle olabilir. Ama tabii ki yamaç konusunda e, yani hassasiyeti olan dostlarımız için özellikle şu bölgeden göstermek istiyorum ben. Yamaç konusunda hassasiyeti olanlar için aşağı kısma bir set halinde bahçe duvarı ve üzerine dolgu toprakla zemin düzenlenmesi yapılabilir ve ağaçları da böyle ufak tefek yaşlı olan dallarının açarak ağacın da e, oksijeni daha net alabilmesi, havayı, hava geçişini daha net alabilmesini sağlayıp o bölgenin de manzarasını e, bir nebze de olsa ferahlatabilirsiniz. Tabii ki ağaçlara zarar vermeden, çünkü güzel ve mükemmel ağaçlar. Burada cevizin büyüklüğünü görüyoruz. Çok eski e, ağaçlar e, oraya daha güzel, daha önemli havalar katıyor. Zaten manzarası çok güzel olan bir yer. E, ona ihtiyaç duymayacaksınız diye düşünüyorum. Manzarayı da şu şekilde göstereyim. Gerçekten tabloluk bir manzara. Çok güzel bir manzara. Fiyatına baktığım zaman, konumuna baktığım zaman da incelemeye değer buldum ben. E, manzarası da e, mükemmel, beni etkileyen bir manzara. Beni etkileyen bir manzara olduğu için de sizlere sunmak istedim. iki yüz altmış bin T L ilandan e, fiyata konu, fiyata e, sunulmuş değerli dostlar. E, Duygu Demir tarafından mesaj yoluyla da e, linkten ulaşabilirsiniz diye tahmin ediyorum ben. E, burada iki yüz altı metrekarelik bir e, brüt e, işaretlenmiş. Net olarak da sanırım arsa alanı iki yüz altı metrekare, e, üzerindeki yapı altmış metrekare olarak gözüküyor. Balıkesir İvrindi Kırp Kıpıklar köyünde bahçeli kargır ahır geçen yıkık yapı köy içi imarlı arsa olarak satılık. Yani yıkık bir yapı e, ama köy içi imardan da faydalanıp e, burada da bir yapı e, oluşabilir diye düşünüyorum. İçerisinde altmış metre yapı gözüktüğü için belediye beyanı yapı üzerinde yapılmaktadır. DASK poliçesi mevcuttur. Yatırım ve içine hemen yapı yapılmaya uygundur. Bunu da belediyeden sorgulatmışlar ki DASK yapı DASK poliçesi mevcut ve belediye beyanı yapı üzerinden yapılmakta şeklinde de kendi burada ifadesi var. İlan paylaşan kişinin, özellikle mülk sahibinin diye düşünüyorum. Parsel sorgulama ekranı ve belediye beyan bilgi ekranı da e, resimlerde mevcutmuş. Şu şekilde göstereyim değerli dostlar. Büyük fotoğraf yapalım. Evet, bu belediye beyanı.
Parsel sorguda şurada, aynen. Parsel sorguda zaten e, burada bahçeli kargır ahır diye geçiyor. E, ama yeni yapıyla beraber bu e, köy içi imardan faydalanabilir. Plajlara da kırk beş dakikalık bir mesafede diye başlık atmış. Evet, e, incelediğimiz ilanlar umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı bilgiler sizlere sunabilmişimdir. E, bizim de e, kendi e, müstakil yaşamımızdan, kendi köy hayatından gelen bilgi birikimlerimiz hem e, inşaat bilgisi hem de müstakil yaşama bakış açısıyla sizlere faydalı olabilme gayesindeyim ben. E, tabii ki emlakçı değilim. Bu paylaştığım ilanlarla da herhangi bir bağlantım, ilgim, alakam yok. Bunu ifade edeyim, önceki videolarda ifade ettiğim gibi değerli dostlar. Tek amacım burada güzel sohbet, hoş sohbet, sizlere iyi bir e, izlenim bırakabilmek, iyi bir sunum yapabilmek değerli dostlar. Sizlerden gelen yorumlar önemli. Yani önümüzdeki videolarda e, hangi bölgelere odaklanayım ve e, bir milyon T L altındaki fiyat sayıları, e, fiyatları, yani bir milyon T L'ye yakın fiyatlardaki ilanları da incelememi ister misiniz? Çünkü beş yüz bin T L ve altına baktığımız zaman artık kısıtlı kalıyoruz. E, baktığımızda piyasadaki enflasyon ortada. E, ama bu, bu ilanları bulabilmek de güzel. Çünkü bu tarz talebi olan, bütçesi buna uygun olan dostlarımız için de mükemmel oluyor bu tarz ilanları incelemek. Belki birinin hayaline kavuşmasına vesile oluruz diye düşünüyorum. E, ilan sayısını da video içerisinde arttırmayı planlıyorum. Bu sizlere paylaştığım en düşük ilan sayılı videolardan olacaktır. Bundan sonraki videoları da takipte kalırsanız değerli dostlar. Şimdilik bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyelim. Herkese iyi günler ve iyi çalışmalar diliyorum.